Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü videom spotçular üzerine. Bugün biraz önce ekranda gördüğünüz, hatta şu an şuraya bırakayım. Buraya bıraktığım bu buzdolabına arkadaşlar gittim. Bu buzdolabı fan sesi şikayetiyle beni aramışlardı. Gittiğimde buzdolabının bunlar da arkadaşlar arka tarafta bakın şöyle şuraya bırakıyorum. Şöyle bir parça var. Bu parça iptal edilmiş ve yerine filtreye bağlanmış. O parçanın adı valve. Yani iki tane eşanjör var cihazda. Biri aşağıda, biri yukarıda. Yukarıyı soğuttuğu zaman sensör kesiyor. Yani şu biraz önce size gösterdiğim parça ikinci e, kısma yönlendiriyor soğukluğu, yani aşağıya. Aşağıda soğuyunca bu sefer diyor ki git yukarıya. Yani böyle bu arada gidip geliyor. Bu parçanın görevi iki tarafa da soğukluk iletmek. Yani bir tarafın soğukluğu tamam oldu mu diğer tarafa, diğer tarafın diğer tarafa vermek. Ama bu arkadaş ne yapmış? Dryer'e bağlamış iki kılcalı da. İkisine de aynı anda gidiyor. Aynı anda gittiği için cihaz sürekli çalışıyor ve iki tarafı da sürekli soğutuyor. Ve bu da karlanma oluşturuyor. Karlanma neticesinde de fana kar değiyor ve cihaz soğutmuyor. Cihazı e, Gültepe'de sanırım, evet Gültepe'de Murat diye spotçu bir arkadaştan almış. on iki bin T L arkadaşlar. on iki bin T L. Sizden ricam her spotçuya güvenmeyin. Tamam mı arkadaşlar? İkinci elciye, her ikinci elciye güvenmeyin. on iki bin lira, on beş bin lira. Evet, bunlar ciddi rakamlar. Çünkü bugün sıfır bir buzdolabı kırk elli bin civarı. Size de on beş bin lira temiz bir dolap için hop almak istiyorsunuz. Abi bir servis bulun. İletişime geçin. Hani nasıl arabadan siz anlamıyorsunuz ya, ekspertize sokuyorsunuz. İşte yüz elli bin lira veriyorsunuz. Diyorsunuz ki iki bin lira gitsin. En azından kandırılmayayım, dolandırılmayayım. Ya beş yüz T L ya. Bugün bir servis dört yüz veya beş yüz T L. Eğer İstanbul Avrupa yakasında bu cihazdan temin edecekseniz arayın beni. beş yüz T L'ye gelirim, bakarım. Bu cihaz size yarar veya yaramaz söylerim.
Çünkü on beş bin T L paranız gider ve bu arkadaş gibi cihazı geri almazsınız. Yani cihaza yapılan işlemleri söylememe rağmen, müşterinin yanında aldığı kişiyi aramama rağmen adam cihazını kabul etmedi. Beni telefonlardan engelledi ve görüşmedi arkadaşlar. Size tavsiyem, ikinci el cihaz alırken bir servis çağırın, baksın. Veya çok sağlam, çok iyi tanıdığınız, cihazının arkasında duran kişilerden alın. Bu insanlar bin T L, iki bin T L gibi rakamlara cihaz alıyor. Yani ustalık seviyesi çok berbat olan veya ucuz işçilik yapan insanlara bin T L gibi yaptırıyor. üç bin T L'ye, dört bin T L'ye mal ettiği cihazı size on beş bin T L'ye satıyor. Dikkat edin. Yani bana telefonda evden aldığını söylüyor. Evden alınma bir cihaz değil arkadaşlar. Yapılan işlem yeni bir işlem. Yani adam evinde o işlemi yaptırmaz. Yani bu cihaz arızalanmış, verilmiş. Belki ücretsiz verilmiş, belki ücretli verilmiş. Ya bunlar da işte komik bir rakamlara alıp ucuz bir işçilikle yaptırıp size kakalıyorlar. Akıllı olun. Parayı çöpten toplamıyorsunuz. Bugün gittiğim aile gariban bir aileydi. Çok üzüldüm. Haklarını aradım. Gel malın, önce güzellikle anlattım. Gel şu malın arkasında dur, esnaf ol. Güzel güzel konuşurken telefonu yüzüme kapattı. Mesaj attım. Daha sonra baktım ki iş çığırından çıkıyor. Bir de adam beni tehdit ediyor arkadaşlar. Yani. Düşünün. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ya sen kimsin? Allah mısın? Tövbe haşa. Sen kimsin ya? Gören de der Zincirlikuyu mezarlığı bu adamın yani ölü, öldürdüğü kişilerle dolu. Sen kimsin? Ben dedim ki sen üçkağıtçının tekisin. Bir insandan on iki bin T L alıp onu cebe atıp daha sonra o insanların telefonlarını açmayan, mağduriyetini gidermeyen bir adamsın. Yani cihazı iki ay olmuş, bilmem ne olmuş, vereli diyor. Ben garanti süresi bitmiş. Adam on beş gün sonra aramış arkadaşlar. Fişi çek diyor. Bir gün beklet. Evet, fişi çektiğinde bir gün beklettiğinde kar eridiği için yine bir uzun müddet gidecek. Yani bunlar işi de biliyor. Anladınız mı? Yani amaç insanların cebini boşaltmak. Kolay yoldan zengin olmak. Maalesef bunu, bu olaylarda ilgili de yasada büyük boşluklar var. Ee, ancak adamla yani kanlı bıçaklı olacaksınız, vuracaksınız, öldüreceksiniz. Başka türlü bir çareniz yok yani.
Yok. İkinci el olduğu için hiçbir yasal talebiniz de yok. O yüzden verin abi. üç yüz lira, beş yüz lira birine verin, gelip baksın arkadaşlar. Gelip baksın, bu cihazın size yarar veya yaramaz olduğunu söylesin. Bakın tekrar söylüyorum. İstanbul Avrupa yakasında ikinci el spot cihaz alacaksanız arayın. Ben beş yüz T L'ye gelir. Size bu cihazın yarar mı, yaramaz mı, ne işlemler yapılmış, neler değişmiş, neler değişmemiş. Siz görüntüsüne aldanmayın. Temizliğine aldanmayın cihazların. Dikkat edin. Dolandırılmayın. Allah'a emanet olun. Yoksa sizin bileceğiniz iş. Yani, e, diğer türlü on beş lira, yirmi lira gibi paralarınızdan olursunuz yani.